Herkese selamlar. Bugün biraz daha farklı bir video ile geldim. Normalde hep kitaplardan konuşuyordum ama bugün yazarlardan konuşacağım. Bir etkinlik videosu olarak Elif Beğenmiş'in başlatmış olduğu sorularını hazırladı. Ben ve Yazarlar etkinliğini Büşra'nın beni davet etmesiyle ben de katılmış bulunuyorum. Büşra'ya da tekrardan çok teşekkür ediyorum. Onun kanalını da yine buraya ekleyeceğim. Bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Etkinlikte 13 tane soru var yazarlarla ilgili. Kendime göre cevaplayacağım onları. Hatta hemen başlayalım istiyorum. Birinci soru, her yazdığı eseri hiç düşünmeden alıp okurum dediğim yazar. Şu aralar bütün eserlerini almaya çalıştım. Murat Gülsoy'u söyleyebilirim burada. Her okuduğum kitabını daha da sevmeye başladım. Sizlere de tavsiye ederim. Onun dışında yine yani artık ne yazarsa yazsın okuyacağım dediğim yazarlardan işte Hasan Ali Toptaş var, Orhan Pamuk var. Ne bileyim Barış Bıçakçı var, yazsa yine okurum. Bu isimleri söyleyebilirim. İkinci soru, beni hayal kırıklığına uğratan yazar. Ya genelde kitaplarımı seçerek aldığımı söylemiştim. Bu yüzden şaşırtan ya da hayal kırıklığına uğratan çok fazla kitabım olmadı. Çok fazla yazar olmadı. Ama geçenlerde aklıma geliyor çünkü kitap hayal kırıklığına uğrattı beni. Geçenlerde Beter Otu kitabı çok fazla paylaşılıyordu herkes tarafından vesaire. Çok iyi olacağını düşünerek büyük beklentilerle alıp okuduğum ama hiç beğenmediğim bir kitap oldu. Nedense ben hiç beğenmedim ve bu yüzden Pınar Öğünç diyebilirim bu soruya. Kendisinin başka kitaplarını okumadım. Yazarı da çok tanımıyorum açıkçası. Onun dışında aklıma gelen bir isim daha var. Ya bu isim enteresan, olaylı bir isim benim için biraz. Atları Bağlayın, Geceyi Burada Geçireceğiz diye bir kitap. Eminim birçoğunuz duymuşsunuzdur. Yıllar önce benim de zevkine çok güvendiğim insanlarca tavsiye edilen, ismine baktığın zaman al beni diyen bir kitaptı. O kadar beğenmedim ki. Yani o kadar beğenmedim kitabı okuduğum dönem ve o kadar sinirlendim ki beğenmediğim için. Böyle bir öfkelendim. Hayatımda elimden çıkardığım ilk kitap olabilir. O kadar büyük bir beklentiyle başlamışım ki ya beni tatmin etmedi ya bende bir problem vardı bilmiyorum. Böyle inanılmaz bir şey oldu. En son işte Nohut Oda kitabını bir arkadaşımın bana vermesiyle okudum. Çünkü ön yargım vardı. Kesinlikle kendim gidip de almazdım. O şekilde Nohut Oda'yı okuyunca gerçekten çok beğendim. Onu da söylemem gerekiyor. Nohut Oda kitabı gerçekten çok başarılı olmuş ve tabii ki ön yargımı da kırmış oldum bu şekilde. Yani o barıştık yazarla diyebilirim. Üçüncü soru. En son tanışıp çok sevdiğim yazar. Bu son dönemlerde okuduğum ve ilk kez okuduğum isimleri düşünürsek Calvino'yu söyleyeceğim kesinlikle. Yani bugüne kadar beklettiğim bir kitaptı. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. O kadar muazzam bir kitaptı ki hani hep bir ertelemiştim. İşte ismi çok baba duruyor, yazar çok baba duruyor. Ben bunu anlar mıyım? Zor bir kitap mıdır? Şöyle mi böyle mi derken ama mükemmeldi. Yani çok akıcıydı. Müthiş, muazzam kurgusu, her şeyi süper, harikulade bir kitaptı. Hani ara ara övme ritüelleri yapacağım bu kitaba. Yani öyle karar verdim. Böyle yılın belli zamanları Calvino övelim. Dördüncü soru. Tasvirleriyle beni etkileyen yazar. Tasvir deyince benim aklıma iki kişi geliyor. Barış Bıçakçı ve Hasan Ali Toptaş'ın tasvirlerini beğeniyorum. Onun dışında sonradan tanışıp diline hayran olduğum Tanpınar var. Tabii ki Tanpınar'ı da söylemeden geçmememiz lazım. Özellikle dil, üslup konusunda. Barış Bıçakçı ve Hasan Ali Toptaş diyebilirim ama kısaca. Beşinci soru. Eserlerinin sürekli gözümün önünde olmasını istediğim yazar. Eserleri bile değil, hatta tek bir kitabı sürekli gözümün önünde olsun dediğim tek bir yazar var. Oğuz Atay. Tehlikeli Oyunlar kitabı benim için çok başka. Tehlikeli Oyunlar bir yana, bütün kitapların bir yana diyebileceğim derecede öyle ayrı bir yer alan, öyle özel, öyle başucu, elimin altı, gözümün nuru, her şeyin bir kitap. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden Oğuz Atay diyoruz. Altıncı soru, ilk okuduğum ve bana okumayı sevdiren yazar. Şimdi ilk okuduğum dersek Cin Ali serisine buradan çok teşekkürlerimi yollamak istiyorum. Onun dışında Jules Verne'ler, Ömer Seyfettin'ler falan. Tabii ki bu değildir ama bilinçli olarak okuduğum Hakan Günday diyebilirim. Belki şaşıracaksınız ama evet, Hakan Günday. Yedinci soru, yarattığı karakterlerle beni etkileyen yazar. Karakter deyince benim aklıma bir yazar geliyor yine. Çünkü bazı kitaplar konusuyla akılda kalır. Bazı kitaplar başıyla, sonuyla, diliyle, üslubuyla ama bazı kitaplar karakteriyle akılda kalıyor. Net karakterleri aklıma kazınan ve onları çok gerçekçi bulduğum tek bir yazar var. O da Oğuz Atay. İsim soy isim olarak hala aklımdalardır. Selim Işıklar, Turgut Özbenler, Hikmet Benollar, neler neler. Çünkü bir nevi Oğuz Atay'ın kendisiydi onlar. 8. soru, keşke vefat etmemiş olup üretmeye devam etseydi dediğim ve bu nedenle eserlerini okuyup tüketmeye korktuğum bir yazar. Eserlerini okuyup tüketmeye korktuğum bir yazar yok sanırım. Çünkü okunacak çok fazla kitap olduğu için tüketmekten korkmuyorum. Hatta işime <laughs> geliyor. Ne kadar çok tüketirsem o kadar yenisine yer açılıyor. Ama keşke vefat etmeseydi dediğim benim o kadar çok yazar var ki yani. Çünkü sevdiklerimin çoğu vefat etmiş yazarlardan oluşuyor. Dostoyevski diyelim mesela buna yani. Çünkü okurum, ne yazsa okurum dediğim yazarlardan biri Dostoyevski. 9. soru, Türk Edebiyatı'ndan en çok sevdiğim yazar. Şimdi Türk Edebiyatı deyince geçenlerde yine benim bahsetmiş olduğum iki isim var ki biri Tanpınar, birisi Adalet Ağaoğlu. Onları kesinlikle söylemek istiyorum. Onun dışında Peyami Safa'yı çok severim. İhsan Oktay Yanar'ı kesinlikle söylemek istiyorum. Ve İhsan Oktay Yanar konusunda lütfen bilgisi olan varsa aydınlatsın. Kendisi yazmayı durdurdu mu?
Devam edecek mi? Ediyor mu? Şu anda ne yapıyor? Çok merak ediyorum kendisini. Çok kaliteli bir isim yani gerçekten Sayın İhsan Oktay Anar, yazmaya devam ediyor olun lütfen. 10. soru. Adını çok duyduğum ama ön yargılı davranıp tanışmayı ertelediğim yazar. Adını çok duyduğum değil de tanışmayı bir sebepten ertelediğim yazarlar evet vardır. O da zor olduğunu düşündüğüm, okumayı gözümün kesmediği yazarlar olabilir ama onun dışında tamamen ön yargıdan, kötü düşüncelerle hiç okumayı düşünmediğim yazarlar var. Charles Bukowski diyebilirim. Böyle alıntılar falan görüyorum. Çok kötü, o kadar kötü. Okuyan seven herkesten çok özür diliyorum ama çok kötü. Çok kötü. Yani böyle okutmak için gözüme falan şey tutmanız lazım. Bu otomatik portakaldaki gibi bir şey yerleştireceksiniz. Kapatamayacağım için okumak zorunda kalacağım bir yazar olduğunu düşünüyorum. Üzgünüm, hiç sevmiyorum. Chuck Palahniuk de aynı. İkisi aynı. Mavinin laciverti. Yine aynı yergilerde bulunacağım. Türk yazarlar da var ama onların isimlerini vermeyeceğim <laughs> burada. Uğraşamam. 11. soru. Bir dönem çok okuduğum ama artık okumadığım yazar. Bir dönem çok okuduğum yazar. Evet, biliyorsunuz ki Hakan Günday çok okuduğumu söyledim. Artık okumadım çünkü bir eser vermiyor ve yine o yaşlarda sevmiştim. Bu yaşta o kadar sever miyim? Aynı kitapları okusam etkilenir miyim? Sanmıyorum. Ama yine de bir vefadır. Bir kitap yazarsa belki de ne yapmış diye merak edip okuyabilirim. Onun dışında artık kesinlikle okumam dediğim yazarlardan biridir. Emrah Serbest. Sonunda T yok. Yani asla okumam. Ne yaparsa yapsın bu saatten sonra benim için yok o yazar. Murat Menteş için şunu söyleyebilirim. Son romanı Antika Titanic'i okudum. Çok tatmin etmedi. Yani o kadar yıl geçmiş, çok bir ilerleme göremedim maalesef. Çok aynı artık bazı şeyler ve çok fazla tat vermedi bana. Onun dışında Derde Deva Randevu diye farklı bir tarzda bir şeyler çıkardı. Onun birini okudum. Sanıyorum ki bir tane daha var ama alıp okumam. Yani bu iki ismi herhalde Emrah Serbest ve Murat Menteş demek istiyorum. İki ismi eskiden okurdum, artık okumam, okuyamam. Üzgünüm. 12. soru. Keşke roman yazsaydı da okusaydık dediğim şair. Şimdi şair deyince şiir geliyor akla. <laughs> Bu bağlantıyı da herkes yapamaz. Şiir, ben bir ara çok haşır neşir olduğum bir tarzda, bunu söyleyebilirim. Yani işte özellikle ikinci yenicilerin çok popüler olduğu dönemler vardı ya, işte Turgut Uyarlar, Cemal Süreyalar, göğe baktım, sana baktım falan. Her yerde bir göğe bakma durağı. Yani bugüne kadar kimsenin aklına gelmemiş bir göğe bakalım. Halbuki çok güzel, Cahit Zarifoğlu da söylemişti bunu zaten. Ama işte bir dönem o popülerlik, her yerde görmek vesaire çok soğuttu. Zaten Kitaplarla aramın sıkılaşmasından sonra şiir okumaktan çok zevk almaz hale geldim ki ben şiir yazmaya da çalışıyordum. İlk yazma deneyimlerim de şiirle olmuştu. İşte şiiri ben uzun zamandır okumuyorum. Dürüst olayım yani. Fakat diğer bütün şairlerden ayrı yerde tutabileceğim bir şair var. Sohrab Sepehri. Çok sonradan tanıdığım muazzam şiirleri var. Bazen gerçekten canım güzel bir cümle duymak istiyor, güzel bir cümle okumak istiyor dediğimde alırım telefonu, açarım. Sohrab Sepehri'nin bazı şiirlerini tekrar tekrar okurum ve o doyum sağlar yani. Sizlere de tavsiye ederim. Bir roman yazsaydı elbette de okurdum. 13. soru: hayata bakışı, hayat felsefesi ve karşılaştıkları zorluklarla başarı ile mücadele etmesiyle örnek olan yazar. Bu soru zor bir soru çünkü okuduğum kitapların yazarlarının hepsinin hayatına hakim değilim. Ya da işte hayatlarını bilsek de tamamen böyle yaşadığı zorluklar, verdiği mücadelelere çok hakim değilim ki bunlar beni çok etkileyen şeyler değil, bir de öyle bir durum var. Ve aklıma gelen yazarlara bakıyorum, intihar etmiş yazarlar. Bu nedenle başarıyla mücadele noktasında çelişiyor. Ve bana hayatıyla örnek olan bir yazar yok. O yüzden başka bir yönüyle aklıma Balzac geldi. Yıllar evvel okuduğum bir kitap vardı. Böyle yazarların bilinmeyen yönlerini anlatan, onlara dair değişik bilgiler veren. Orada Balzac'la ilgili çok enteresan bir şey okumuştum ve yıllarca aklımdan çıkmadı. Çok hoşuma gitmişti ki ben Balzac okumuyorum normalde. Çok tanıyıp sevdiğim bir yazar da değil yani. Bazen böyle sefalet içinde olduğu bir dönem, böyle evinde hiç eşya vesaire yokken duvarlara olmasını istediği eşyaların böyle resmini çiziyormuş. Hani onlar öyle varmış gibi hayal ediyormuş. Bu çok hoşuma gitmişti. Bir de yine ölürken doktor olarak çağırdığı kişinin kendi kitabından kendi yarattığı bir doktor karakter olması beni çok etkilemişti. Bu nasıl bir kafa demiştim ya. O hoşuma gitmişti. Hani o hayal gücünün bu kadar ön planda olması beni etkilemişti. Yoksa evet, Balzac da zorluklar yaşamış, işte 4 yaşına kadar anne babası hayatta olmasına rağmen sırf annesinin huysuzluğundan ötürü yetimhanede büyümüş, işte sürekli her işinde başarısız olup tekrar denemiş, başarısız olmuş, tekrar denemiş vesaire. Böyle bir adam. Değişik bir adam ama hayal gücünü hiçbir zaman kaybetmemiş. Bu olay benim hoşuma gitmişti. Hani bana farklı gelmişti. Onun dışında yoksa kimsenin hayat felsefesi beni çok da böyle etkilemez. Bana örnek diyebileceğim kişi yok yani. Hiçbir soruya Kafkalı bir cevap vermedim. Bunun ben farkındayım. Belki bazı başka insanlar da fark etmiştir. Kafka'yı ben yazar kategorisine almıyorum. Kafka'yı daha başka bir yerde tutuyorum. Henüz erken bazı şeyler için. Onunla ilgili çok başka planlarım var. Beni zaten tanıyanlar Kafka ile benim muhabbetimi biliyordur da tanımayanlar için de şimdiden ne diyor ya bu falan olmayın, böyle bir garipsemeyin diye şu an çok bir şey söylemiyorum çünkü garipseyeceğinize eminim. Bu videoyu ben Büşra'nın davetiyle çektim. Benim de birilerini davet etmem lazım ama kimseyi tanımıyorum. YouTube'da yeniyim, bunu hatta Büşra'ya da söylemiştim. Onun sayesinde keşfettiğim insanlar oldu. Yeni yeni tanımaya başlıyorum birilerini. Beni de yeni yeni tanıyacaklardır insanlar.
Zaten bir ağ oluşturmak istiyordum. Hani kitap çevresi oluşturmak istiyordum. Yavaş yavaş giriyorum. O yüzden şu an maalesef kimseyi davet edemiyorum. Ama sizler yine yorumlarda cevaplarınızı verebilirsiniz. Böylece yalnız bırakmamış olursunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Büşra'ya tekrardan teşekkür ediyorum beni davet ettiği için. Çok da güzel soruların olduğu bir etkinlikti. Katıldığım için kendi adıma mutluyum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.